Olarak.
Ee, Kur'an çok paranormal olaylar anlatıyormuş meğerse.
Tabii ki. Bakın hiçbir şey normal değildir Kur'an'da.
Evet.
Allah var. Allah normal mi? Hani şurada elimi uzatsam tutacağım bir şey mi?
Hayır, normal değil.
Melekler normal mi?
Normal değil.
Sihir var, cin var, büyü var, normal mi?
Evet, normal değil.
Mucize var. Bence Kur'an anormal bir kitap. Ve biz bugün onu anlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, oradaki paranormalleri anlatıyoruz.
Evet, normal bir şey yok. Çünkü Kur'an'da normalize edilmiş ayetler var. Allah onları şöyle söylüyor. Bunlar da muhkem ayetlerdir, tahkim edilmiş ayetlerdir, hüküm çıkarılmış ayetlerdir. Bir kısmı da diyor müteşabihtir diyor. Orada müteşabih teşbih etmek, benzetmek değil. Yukarıdaki, yukarıdaki Allah'ın misallerini
Evet.
Kur'an'a misal koymuyor Allah ama yukarıda ana kitaba koyuyor. O misalleri indiriyor aşağıya. Bunun adı müteşabih.
Evet.
Mis, misaller iniyor. Peki misaller için Allah ne diyor? Allah diyor hep böyle misaller verir. Mesela Nur suresinde.
Evet.
Allah hani o lambaya benzeyen düzenek için Allah böyle misaller verir.
Hı hı.
Başka bir ayette bu misaller var ya, bunları bütün insanlara veriyoruz ama sadece alimler, yani bilenler anlar diyor.
Alimler.
Misal nedir? Bizim çizdiğimiz bir şeyler.
Evet.
Yani bir işin geometrisi misalidir onun.
Evet.
Ya da bilgisayarda grafik bazlı programlar hep misaldir.
Evet. Evet. Bunlar hep misal diyorsunuz.
Evet. Ee, demek ki biz misal olan, yani müteşabih olan bir Kur'an var ama bazı yukarıda. Yukarıdan ana kitaptan indiriliyor. Aşağıda da biz işte ha diyoruz. O ayetleri okuyoruz. O yüzden iki tane var orada. İki Kur'an var.
Evet.
Bir tane ana kitap, oradan süzülüp getirilen, dünya semasına oradan da peygamberlere indirilen bildiğimiz kitaplar var.
Evet. Bir Levh-i Mahfuz'da ana kitap var, bir de Kur'an.
Evet. Şimdi e, ana kitapta bizim şeyimiz, amaçlarımız oradan alıp getirdiğimiz için bu anlattığım şeyler size değişik geliyor.
Evet.
Ama bir daha vurguluyorum, bunlar evren tarihinde, insanlık tarihinde ilk ve tek olarak bugün burada anlatılıyor.
Evet.
Hiç anlatılmadı. Onun için e, bir siftah merhaba diyelim tekrar.
Evet, evet.